Merhaba arkadaşlar. Ben GameLover'dan Atahan. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. GameLover Atahan ile yok. Atahan ile Survival. Evet. Oldu. Okey. Bonus istemiyorum. Bu oldu. Oha. Bu ne lan? Hatırladım. Arkadaşlar bu şey. Bir tane köy vardı. Onun yanında da olacaktım. Evet bakalım. Güzel olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Skinim böyle. Evet. Hemen bakalım. Evet, köy orada. Köy şurada. Ben de gidiyorum o tarafa doğru. Hop. Biraz kastı ama. Aman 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 aman. Çok öyle bir FPS yok. Bir dakika, ben şöyle yapayım. Okey, birazcık düzeldi. Evet, devam ediyorum. Evet, köyü bulduk. Oha, yarık. Ha, iyi. Tamam, yarık. Madene gidiyormuş. Demirci var mı? Ha, var. Ki. Ha, buldum. Tamam. Bakalım ne çıkacak içinden. Oha! Çok iyi şeyler çıktı. Giyelim bunları. Chest'i de alayım tabii ki. İlk bölümden diamond bulduk. Harika oldu bu. Gerçekten hani. Şimdi buradaki bir eve yerleşelim ya. Yerleşeyim de hangisine yerleşsem? Şuna gireyim mesela. Yok, bunu istemiyorum. Ev yok mu? Oha, bunu yapan mühendis kör oldu. Şöyle biraz daha ormana doğru gitmek istiyorum. Aha, bu güzel. Hop. Bakmayacağım. Devam ediyorum. Evet. Bu eve girebilirim. Evet. Selam dayı. Ne istiyorsun? Bunlardan çıkar diye umuyorum. Hadi be, bunlardan paper çıkmıyor muydu? Neyse. Yapmış oldum. Hemen yukarı gidecek ya. Kitap çıkıyordu. Dur.
Kitaplık. Dayı bunu versem almaz mısın? Almaz tabii, niye almasın? Neyse. O zaman şuraya hemen bir waypoint atalım. Ev. <clears throat> Okey. Çok güzel oldu. Şimdi biraz odun toplayacağım. Hop. Evet. Gel. Oho. Yakıştı. Lölö. Evet. Bu hareketleri Smart Moving sayesinde yapıyorum. Galiba şey vardı. Mod olarak. Treecapitator mu neydi? Hemen bir balta deneyeceğim, var mı diye bakacağım. Büyük ihtimalle var. Ama varsa gerçekten çok işime yarar. Hani umarım vardır. Gerçekten umarım vardır. Evet var. Evet güzel oldu. Çok güzel oldu bu. Evet, devam ediyorum. O elma düştü. Çok güzel. Saplingleri yerine ekelim. Hop. Şuraya ekelim. Şuraya ekelim. Şuraya ekelim. Ve şuraya da ekelim. Ekemedim. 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 Ektim. Çok güzel. Abi daha ilk dakikadan diamond bulduk. Süper. Aa, shift'e bastığım için yapmadı. Oha. Bayağı varmış. Pey. Tamam ya, durun. Bitti mi? Pey. Orman kurudu. Her şeyi ben <laughs> aldım maalesef. Evet biraz daha devam ediyorum. Hani çok büyük bir şey de olmayacak. Şey dediğim. Çok büyük bir yani çok büyük nereden çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugün okulda sıra taşıdık 23 Nisan vesilesiyle. Hani gerçekten çok yorulduk. Şu anda zor çekiyorum videoyu. Hani ellerimi kaldıracak halim yok o derece. Ama yine de video çekmek istiyorum. Canım çok sıkıldı yata yata. Çok da uzun bir video olmayacak. Hani şu anda evet ilk bölümler herkesin bildiği gibi odun işleri falan. Oha kırıldı. Neyse.
Her yer sessizle dostum. Ormanları. Dur. Bir şey uydurmam lazım hemen. Oha, kömür. Kömür var. Hop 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 hop. Evet, gidiyoruz. Eve gidelim. Ev. Selam ev. Nasılsın? Ev halkı. Nasılsın? Hemen şunları 16 hemen chest yapalım. Hop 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 hop. Chest böyle olmuyor ki. Lan. Hop. Za. Oha, 3 tane mi chest'im var? Güzel. Abi hemen şuradan. Abi. Hemen kendime tahta bir kılıç yapayım. Gidip hemen koyun avlayayım. Aldım kılıcımı, gidiyorum. Kılıcımı aldım, eve gidiyorum. Hayır, aksine evden uzaklaşıyorum. Za. Bu mod sayesinde, bu Treecapitator sayesinde aç kalmayacağız. Çünkü her kestiğimiz ağaçtan illaki bir elma düşürüyor. Koyun, koyun. Oyun kesin peaceful'da. Ha, normal değilmiş lan. Ben niye acıkmıyorum? Ney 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 ney. Gençlik. Koyun var mı? Koyunlar. Pişt, koyun koyun. Neredesiniz oğlum? Yahu! Bakayım nereye düşecek. Civciv çıkmadı. Civciv çıkarsaydı. Mikey. Ya koyun yok ya. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Oha, koyun lan. Neymiş ya? Huş ağacıymış. Çektim emaneti. Vallahi koyun. Hem de iki tane. Tam benim istediğim gibi. Oha. Oha, selam gençlik. Nasılsınız? Bu da gitti, onu da al. Selam. Git. Evet, gidebiliriz. Eve dönüyoruz. Yatağımız da hazır. <clears throat> Hop. Allah. Hemen gideyim eve. Bir taş kazayım biraz. Hop, kulaklık düştü. Devam ediyorum. Şu anda. O ne be? Oo, bir sürü kömür var lan. Çok güzel. Buralar eskiden hep darlaydı. Ben geldim hala darla. <clears throat> Hemen bir yatağımızı yapalım. Ses geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Birazcık hastayım. Bir de bugün işte okula gittik. Onun şeyi var. Yorgunluğu var. Evet. Şunları kırayım ya. Gerek yok. Yani zaten belirttim. Bu bölüm ev işleri. Yani. Hocam sen bir dursana. Yeni modlar da ekleyeceğim arkadaşlar. Jamie Furniture falan. Kaç dakika olduğunu merak ediyorum aslında ama. Neyse ben bitireyim o zaman videoyu. Kısa olduysa da artık yapacak bir şey yok. İkinci parta daha uzun gelecektir. Çünkü kronometreyi açmayı unuttum. <laughs> Yapacak bir şey yok. İlk bölümde harika şeyler buldum. Bu kapı niye böyle ya? Çok saçma. Şöyle gel, sen de gel. Amca oynama kapıyla bak. Amca kapıyla oynama. Lan oynama dedim sana. Ha ben şey yapacaktım. Taş kazacaktım. Şimdi onu yapayım. Hani çok da uzun olmasını istemiyorum aslında. Eğer beğenirseniz tabii ki uzun yaparız da render'ı çok şey oluyor. Uzun. Upload'u da bir o kadar yani. Sleeping night. Güneş batıyor işte. Oha demir. Ben oraya girmeyeyim. Buraya hiç girmeyeyim. Yarasa varsa orada bir kötülük vardır. Her mağarada yarasa var yani. Bu da demek oluyor ki her mağarada kötülük var. Beyin bedava. Kömür. Ayrıca bir taş. Gece oldu ve tırsıyorum. Oha demir. Atahan kaçar. Hop düp düp. O zaman bir uyuyayım, kalkayım, bitireyim. Güzel bir uyku çekiyorum. Oha! Hangi köylü kardeşimin evini zorluyorsunuz? Lanet zombiler. Hangi köylü?
Kardeşimin. Oha. Gel buraya lanet zombi. Öl geber. Evet arkadaşlar, elimizde bir diamond ile bitirelim bölümü. İlk bölümden diamond bulduk. Çok güzel oldu gerçekten bu. Yine bir köyde seed almıştım ben, o köyde doğduk. Bir creeper patlattım, olsun. Olsun olsun. Problem değil. Oho. Efsane çıktım. Hu. Neyse. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.